Merhabalar. Katalan devi Barcelona'da bir devir resmen sona erdi. Arjantinli süperstar Lionel Messi 13 yaşında kapısından içeri adım attığı Barcelona'dan resmen ayrıldığını açıkladı. Barcelona tarafından yapılan açıklamada ayrılığın nedeni olarak ise daha önce sağlanan anlaşmanın ekonomik ve yapısal engeller nedeniyle resmileşmesinin mümkün olmadığı gösterildi. Barcelona kulübünden yapılan resmi açıklamada Messi ile anlaşmaya varılmasına ve yeni bir sözleşme imzalamaya hazır olunmasına karşın La Liga yönetiminin ekonomik ve yapısal engelleri nedeniyle anlaşma resmileşemiyor. Bu durumla karşı karşıya kalan Messi, Barcelona'ya bağlı kalmaya devam etmeyecek ifadelerine yer verildi. Önceki gün Barcelona ile yeni sözleşme imzalamak için İspanya'ya gelen Messi, babası aracılığıyla katıldığı görüşmelerde kulüple anlaşma sağlayamamıştı. Bir süredir Barcelona'da kalacağı belirtilen Messi, geçtiğimiz yaz da takımdan ayrılmak istemiş ancak sözleşme probleminden dolayı kulüpte kalmaya devam etmişti. Barcelona'da yapılan başkanlık seçiminin ardından ikinci kez göreve başlayan Joan Laporta'nın Messi ile arasının iyi olması efsane oyuncunun kulüpte devam edeceği beklentisini oluştururken La Liga yönetiminin maaş bütçesi konusunda geri adım atmaması Barcelona'yı içinden çıkılamayan bir probleme sürüklemişti. İspanya La Liga devi Barcelona, Arjantinli süper yıldız Lionel Messi ile yolların ayrıldığını duyurduğu açıklama ise resmi sitesi aracılığıyla yaptı. Barcelona kariyerine 16 Ekim 2004'te başlayan ve neredeyse son bir yıldır kalacak mı yoksa gidecek mi sorularıyla gündeme gelen Lionel Messi böylelikle 17 yıllık Barcelona kariyerini noktalamış oldu. Öte yandan Arjantinli süperstar Lionel Messi'nin Barcelona'dan ayrılmasıyla beraber yeni kulübünün neresi olacağı merak konusu oldu. Messi sözleşmesinin bitimine bir yıl kala takımdan ayrılma talebini kulübü Barcelona'ya iletmişti. Ancak kulübün kendisini bırakmamasıyla Barcelona forması giymeye devam eden Lionel Messi'nin bir sonraki durağı ise şu anlık merak konusu. Arjantinli süperstarı kadrosuna katmaya en yakın takımlar ise şu anlık bu yaz transfer dönemine damga vuran Fransız ekibi Paris Saint-Germain ve İngiliz takımı Manchester City olarak gösteriliyor. Biraz da Arjantinli süperstar Lionel Messi'nin 17 yıllık başarılarla, kupalarla, rekorlarla dolu Barcelona kariyerine göz atalım. Lionel Messi beklenmedik bir kararla Barcelona kariyerini noktaladı ve tüm dünyayı adeta şoke etti. Tüm kariyerini Katalan devinde geçiren Lionel Messi hem İspanya hem El Clasico hem de Barcelona tarihine adını altın harflerle yazdırmayı başarmıştı. Aslında Barcelona ile Lionel Messi'nin Copa America zaferi sonrası anlaşmasına kesin gözüyle bakılıyordu. Ancak sözleşmesi sona eren Lionel Messi beklenmedik bir kararla Barcelona'ya veda etti.
Messi'nin kariyerinden satır başları ise şu şekilde. Barcelona formasıyla 778 maça çıkıp La Liga'da 8 kez gol kralı olan Messi, 672 gol atıp 305 asist kaydetti ve toplamda 35 kupa kazandı. Barcelona ile kazandığı 4 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna büyük katkı sağlayan Arjantinli Yıldız 8 kez İspanya Süper Kupası, 7 kez de İspanya Kral Kupası'nı kazanmayı başardı. Lionel Messi ayrıca toplamda 6 kez de dünya futbol tarihinde en çok Ballon d'Or kazanan oyuncu konumunda bulunuyor. Barcelona formasını tam 777 kez terleten Messi bu sayıyla da Barcelona tarihinin en çok forma giyen oyuncusu. Messi ayrıca forma giydiği 777 maçta attığı 672 gol ile de Barcelona tarihinin en çok gol atan oyuncusu konumunda. Bitti mi? Elbette hayır. Messi attığı 672 golün 474'ünü La Liga'da attı. Bu da onu La Liga tarihinin en çok gol atan futbolcusu yapıyor. Messi ayrıca La Liga tarihinde üst üste 10 sezon 40 gol barajını geçen tek futbolcu ve 45 kez ile de Barcelona formasıyla El Clasico'da en çok yer alan futbolcu. İnsan anlatırken bile yoruluyor açıkçası. Günümüz futbolunun en önemli isimlerinden olan Lionel Messi, Barcelona'nın altyapısından yetişen ve bütün dünya tarafından sevilen bir futbolcu olmayı başarmış bir yıldızdı. Fakat dün gece itibariyle Barcelona resmi Twitter hesabından yapılan açıklamada Barcelona taraftarını üzdü. Yapılan açıklamada Leo Messi Barcelona FC ile devam etmeyecek denildi. Daha sonra kulüp tarafından yapılan açıklamada ise kulübün Messi ile anlaşmaya varmasına rağmen mali ve yapısal engeller nedeniyle anlaşmanın gerçekleşmeyeceğini videomuzun başında zaten aktarmıştık. Ünlü futbolcunun takımdan ayrılması üzerine pek çok futbol sever sosyal medya üzerinden üzüntüsünü dile getirdiler. Ayrıca FC Barcelona resmi hesabından 7 dakikalık bir veda videosu paylaşıldı. Videomuzun sonunda ise sosyal medyada Messi hakkında yapılan paylaşımları sizler için derledik. Şu anda sosyal medyada Messi hakkında yapılan paylaşımların bazılarını görüyorsunuz. Açıkçası bunca yıl sonra Messi'yi başka bir takım formasıyla görmek çok tuhaf gelecek. Keşke kariyerini Barcelona forması altında tamamlayabilmenin bir yolunu bulabilselerdi. Ama artık günümüz futbolu bu noktaya gelmiş durumda. Aidiyet ya da ruh maddiyatın gerisine düşmüş durumda. Bir futbol sever olarak Messi'nin yeni takımının Juventus olmasını ve Ronaldo ile birlikte ikisini futbol kariyerlerinin son zamanlarında aynı takımda izlemeyi çok isterdim açıkçası. Kim bilir, belki de gerçek olur. Gündemdeki tüm konulardan uzak kalmamak adına kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.